Herkese yeniden merhaba. Çocuklar, yepyeni bir etkinlikle karşınızdayım. Biliyorsunuz 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü yaklaşıyor. İki farklı etkinlikle size İstiklal Marşı'nın kabulünden bahsedeceğim çocuklar. Etkinliklerimiz de çok basit ve eğlenceli. Umarım siz de yaparsınız, denersiniz. Çocuklar, önce İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy nasıl yazdı bu marşı, nasıl bizim marşımız olarak kabul edildi, onlardan bahsetmek istiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de açıldıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı Kurtuluş Savaşı'nın anlam ve önemine vurgu yapacak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsızlığını temsil edecek bir marşın olmasını istedi çocuklar. Ve bunun için bir çalışma başlattı. Bir yarışma düzenlendi 1921 yılının başında. Bu yarışmayı kazanan için de bir para ödülü kondu. Yarışmanın süresi ise 6 aydı çocuklar. Yarışmaya tam 724 şiir aday oldu. Milli Eğitim Bakanlığı bu şiirleri inceledi ve içlerinden 6 tanesini seçti. Ve dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Bey, Mehmet Akif Ersoy'un yarışmaya katılmadığını fark etti ve ondan özel olarak yarışmaya katılmasını rica etti çocuklar. Mehmet Akif Ersoy'un bu Kurtuluş Savaşı'nın havasını tam yansıtacak bir şiir yazacağından emindi çünkü. Mehmet Akif Ersoy ise para ödülü için katılmak istemedi. Ancak daha sonra yazdığı şiiri teslim etti çocuklar. Milli marşımız olarak kabul edilmiştir İstiklal Marşı. Yani kabul tarihi 12 Mart 1921'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açtığı bir yarışma sonucu Mehmet Akif Ersoy'un eseri İstiklal Marşı olarak kabul edilmiştir ve para ödülünü de çocuklar Mehmet Akif Ersoy kabul etmemiştir. Bunu bir vakfa bağışlamışlardır ve çocuklar İstiklal Marşı'nda Mehmet Akif Ersoy Türk milletine armağan etmiştir. Ona böyle bir güzel bir şiir yazdığı için de minnettarız çocuklar. Evet, İstiklal Marşı'nın nasıl kabul edildiğinden biraz bahsettikten sonra hemen geçiyorum etkinliklerime. Çocuklar, Türk bayrağımı da şöyle almak istiyorum. Önce sihirli peçete deneyini Türk bayrağı deneyi olarak uyarladım. Öncelikle çocuklar bize böyle bir peçete lazım. 2 kat kağıt havlu. Ben bunu böyle katladım ve bu yüzeyine Türk bayrağı çizdim. Şimdi siyah tahta kalemimle Türk bayrağının üzerinden gideceğim. Tahta kalemi kullandım çünkü çocuklar diğer keçeli kalemler dağılma yapabiliyor. Hemen bunun üstünden böyle geçiyorum.
Evet çocuklar, peçetelerimi bu şekilde hazırladım. Bu tarafını sadece taslak olarak boyadım. Burada da tamamen bayrağımızı renklendirdim. Ve şimdi suyumuzu alacağım ve deneyimizi göstereceğim size. Bayrağımız nasıl beliriyor hep birlikte görelim çocuklar. Evet, suyumuzu aldık. Evet çocuklar, şimdi alıyoruz peçetemizi ve suya bırakıyoruz. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bayrağımız renklendi. Şimdi geçiyoruz ikinci etkinliğimize. Evet çocuklar, ikinci etkinliğimizde de bir suyu böyle kırmızı boyayla renklendirdim ve üzerine iki tane kağıt parçası atacağım ve bakalım neler olacak, hep birlikte gözlemleyelim.
Evet çocuklar, bu da suda açılan Türk bayrağı deneyimizdi. Gördüğünüz gibi Türk bayrağını her yerde açıyoruz çocuklar. Bu da suda açılan Türk bayrağıydı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar çocuklar, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'a bize böyle bir şiiri yazıp armağan ettiği için çok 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 teşekkür ediyoruz. Saygıyla anıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.